İlçemizin jeotermal kaynak suyu bulunmakta. Vatandaşlar yıllardan beri Çermik adıyla anılıyor burası. Onu kullanmaktalar. Ee, sağlık açısından faydalı olduğunu söylüyorlar. Rahatsızlıkları olanlar, eklem rahatsızlığı olanlar kaplıca içerisine girip sağlık e, kendilerine şifa haline gelebilecek halde kullanıyorlar. Ee, normalde şu anki yapılan testlerde dört bin yedi yüz miligramlık bir minerale sahip jeotermal kaynak suyumuz var. Yapılan ölçümlerde e, yapılan sondajlar sonucunda kırk kırk beş derecelik sıcaklığa ulaşılabileceğimiz söyleniyor ve bu bir kaplıca içinde yeteri bir sıcaklık olduğu söylendi İller Bankası aracılığıyla. E, normalde bir maden suyunun bir litre bin miligramlık bir minerale ihtiyacı varken bizim maden suyumuz, kaplıcamız dört bin yedi yüz miligramlık bir kaplı, e, minerale sahip.
Aslında Cilavuz Vadisi burası. Ee, neler yapılabilir? Vadinin e, şöyle çekerseniz zaten göreceksiniz. Çok güzel bir florası var. Ee, bir birçok farklı ağaç türü var burada. Ee, yabani meyveler var. Özellikle kuşburnu bakımından da zengin bir florası var. Ee, turizme kazandırılması konusunda aslında turizme kazandırılacak her şey var burada. Her şey bu arada. İşte ağaçlar, fundalık alanlar, şelale, e, kaplıcanın olması, aynı zamanda küçük bir çayın buradan akıyor olması. Bunların hepsi aslında turizme kazandırılabilecek şeyler. Üçünü bir arada bulmak da aslında çok zor ama üçü de burada bir arada. E, ne yapılabilir? Vadi boyunca e, bu yürüyüş yolu e, planlı bir hale getirilebilir. E, arkadaşlar da önerdiler. Birkaç noktadan köprülerle geçişler yapılarak e, Susuz merkezden buraya doğru bir yürüyüş yolu yapılıp buradan da şelaleye bir çıkış yapılabilir. Geçmişte birkaç kez bu olay denendi. E, fakat işte o geçişler falan da sağlanırsa bunun e, hem Kars'ta hem Türkiye'de tanınır, e, tanınır olur. Tanınır olunca da bence birçok e, doğa seven, e, doğa düşkünü insan buraya gelmek, burayı görmek isteyebilir. E, yukarıdan yine şelalenin alt tarafından e, bir yol yapılarak buraya kadar da insanlar e, araçlarıyla da inebilirler. Vadi boyunca yürüyüş ya da işte yürüyemeyen insanlar için de yukarıdan yapılacak bir yolla buraya e, Kaplıca'ya kadar gelinebilir. Ayrıca Kaplıca'nın tabii e, bu haliyle çok fazla insana hizmet sunabilecek bir durumu yok. Onun için buraya yatırım yapılarak e, belki aşağıdan biraz daha aşağıdan daha sıcak bir su çıkarılabilir. Çıkarılmasa bile bu haliyle havuzlar yapılarak e, buraya gelen insanların da, çünkü e, halk arasında bunun şifalı olduğu zaten söyleniyor. E, buradan da faydalanabilirler.
Biz bugün Kars Zirve Dağcılık Kars Şubesi olarak e, Susuz Vadisi'nde e, bu destinasyonda, bu güzel destinasyonda bir yürüyüş planladık. E, tabii Kars'ımız için, biz de buralı olduğumuz için e, elimizden geldiğince memleketimizi tanıtmak e, ve buna benzer güzel destinasyon, yani turistik alanları e, belirleyip bunları rotalar açmaya çalışıyoruz. Sağ olsun başkanımız bugün bizi misafir etti. Kendisine teşekkür ediyorum. E, tabii bizim hepimizin tek bir amacı var. Memleketimizi daha ileriye taşımak, daha güzel bir noktaya getirmek. E, bizim yurt dışındaki deneyimlerimizde gördüğümüz şelalelerin, şelalelerin bu e, görünen Susuz Şelalesi'nden hiçbir farkı yok. Hatta bizim Susuz Şelalesi'nin e, florası, iklimi ve bulunan e, farklı e, özellikleri daha fazla. E, benim düşüncem şu, başkanımla da bunu paylaştım. Sadece e, bizim burayı tanıtmamız gerekiyor. Çünkü Kars'ı gelip ziyaret eden, e, Çıldır'a giden, Ani harabelerini görmek isteyen insanlar Susuz Şelalesi'ni, Şeytan Kalesi'ni de görmek istiyor. Fakat Susuz Şelalesi ne yazık ki sadece balkondan ibaret bir hale gelmiş. Sağ olsun e, devletimiz orada da güzel faaliyetler, güzel e, yatırımlar yaptı. Fakat e, biz şunu da istiyoruz. Hani e, doğa severler genelde şu anda dünyada e, ve ülkemizde ve dış ülkelerde şu anda korkunç derecede gelişen bir durum var. Doğa sporları. Doğa sporlarında biz de şunu söylüyoruz. Kars'a gelen herkes sıkılmadan e, bu şekilde vadileri gezmesini istiyoruz. E, halka, bölge halkına faydalı olmasını, aynı zamanda ekonomisini canlandırmasını istiyoruz. Bu için de biz Zirve Dağcılık Kars olarak bugün yirmiye yakın arkadaşımızla bugün çok güzel bir faaliyet yaptık. Şimdi